Görevin her ne olursa olsun hayatının büyük bölümünü hiç işte geçirdiğini düşündün mü? Dolayısıyla işine karşı takınacağın tavır günlerinin heyecanlı, coşkulu ve gönül rahatlığı ile geçmesini sağlayabilir. Ancak iş yerinde mutsuz olursan günlerine hayal kırıklığı, can sıkıntısı ve yorgunluk eşlik eder. Bu videoda işten ve aynı zamanda yaşamdan zevk almanın yollarını konuşacağız. Kendi hayatımda da test ettiğim işinde mutlu ve verimli olmanın beş yolunu seninle paylaşacağım. Hadi başlayalım. bir. Kendini keşfet ve kendin ol. Kendini olduğun gibi kabul edebilir ve olumlu yönlerin kadar olumsuz yönlerini de görebilirsen amaçlarına daha kolay ulaşabilir, zamanını ve enerjini boşa harcamaktan kurtulabilirsin. Türkiye'de ve dünyada ampute Messi olarak bilinen Barış Telli'nin hikayesi bunun çok güzel bir örneği. Barış küçükken trafik kazasında bir bacağını kaybetti. Buna rağmen hem forma giydiği kulüplerde hem de ampute futbol milli takımında şampiyonluklar elde etti. Dünya şampiyonasının en değerli oyuncusu seçildi. Peki Barış bu başarılara nasıl ulaştı? Kendi sözlerinden aktarıyorum. Önce ellerimin üzerinde yürümeyi öğrendim. Sonra yatağın üzerinde takla atmayı. Sonrasında okulun jimnastik takımında yer aldım. Gösterilere her çıktığımda beni alkışlayan eller başardığımın göstergesi oldu ve asla vazgeçmemem için beni tetikledi. Olumsuz yaklaşanlar da oldu. Yapamazsın kelimesini yıllarca duydum. Hala duyuyorum. Bunun hiç önemi yok. Vız gelir tırıs gider. Hayata küsmüş olsam hayat bana küsmeye dünden hazırdı. Hiçbir zaman buna izin vermedim. İşte insanı hayatta başına gelen olumsuzluklar bitirmez. Onu esas üzen ve strese sokan şey kendinden başka birisi olmaya çalışmak veya zihninde ve bedeninde olan kişiyi reddetmektir. Kendi kafamızda çizdiğimiz sınırlarla yaşamak yerine kullanmayı unuttuğumuz veya henüz keşfetmediğimiz yeteneklerimizi canlandırmaya çalışmalıyız. Unutma, dünyada senin eşin, benzerin yok. Yaşamadı ve bundan sonra da yaşamayacak. İstatistiksel hesaplamalara göre herhangi bir insanın, mesela senin dünyaya gelebilmen için gerekli olan tüm şartların bir araya gelme olasılığı dört yüz trilyonda bir. Sonuç olarak hem işte hem yaşantında kendini özgür ve huzurlu hissetmek istiyorsan başkalarını taklit etmeyi bırak, kendini keşfet ve kendin ol. iki. Çalışma kaliteni arttır. Bazen işten sonra kendimizi hem yorgun hem de ümitsiz hissettiğimiz zamanlar olur. Oysa belki de o gün çok yoğun geçmemiştir. Peki işteki yorgunluk ve endişeyi azaltabilmenin yolları nelerdir? Öncelikle çalışma masanda acil çözülmesi gerekenler dışında bütün kağıtları, materyalleri ne varsa kaldır. Böylece işini hem daha kolay yaparsın hem de daha verimli olursun.
Brezilyalı yazar Paulo Coelho düzeni hayatın sakin bir melodisi olarak tanımlıyor. Bu işimizin de ilk kuralı olmalıdır. Masandaki önemsiz kağıtları kaldırmak ve öncelikli işlere yönelmek seni de rahatlatacaktır. Unutmayalım ki çok çalışmaktan kimse ölmez. Ama insanlar enerjilerini boş yere harcamaktan ve bitiremedikleri işler için üzülmekten ağır hasta olabilirler. Çalışma verimliliği ile ilgili diğer bir tavsiye ise organize etmeyi, yetki devretmeyi ve yönetmeyi öğrenmektir. Pek çok iş insanı ya da yönetici sorumlulukları başkalarına devretmeyi asla öğrenemediklerinden ve her işi kendileri yapmaya kalkıştıklarından kendi sonlarını getirirler. Netice itibariyle bu yöneticiler ve iş insanları düzensizlik ve ayrıntılarda boğulurlar. Telaş, endişe ve gerilim de bu sonucun ortaya çıkış hızını tetikler. Yetkiyi devretmek kolay değildir. Kendi iş hayatımda yetki devrinin yanlış kişilere verilmesinin kötü sonuçlarını da gördüm. Ancak endişe ve yorgunluktan kaçınmak isteyen bir yönetici yine de bunu yapmalıdır. üç. Seni yoran şeyi bul. Zihinsel bir iş yapıyorsan bu tek başına seni yormaya yetmez. Araştırmalara göre beyin ilk sekiz veya on iki saatin sonunda hala ilk andaki kadar sürekli ve mükemmel bir şekilde çalışabilir. Beyin kesinlikle yorulmuyorsa bizi yoran şey nedir? A B D'li ünlü psikiyatr Doktor Brill bunu şöyle yanıtlıyor. Sağlığı yerinde olan bir masa başı işçisinin yorgunluğunun yüzde yüzü psikolojik faktörlerden kaynaklanır. Peki masa başında çalışan birini psikolojik ve duygusal olarak yoran faktörler neler olabilir? Bunlar can sıkıntısı, gücenme, takdir görmeme, boşa kürek çekme hissi, acelecilik, anksiyete, kaygı şeklinde uzar gider. İşte bunlar çalışanları bitkinleştiren, enerjisini tüketip verimini azaltan ve baş ağrısı ile evinin yolunu tutmasına yol açan nedenlerdir. Yani bu duygular vücudumuzun sinir sisteminde gerilime yol açtığı için kendimizi yorgun hissederiz. Sürekli gergin hissetmek bir alışkanlıktır. Dinlenmek de bir alışkanlıktır. Kötü alışkanlıklardan kurtulabilir, iyi alışkanlıklar edinebiliriz. Bunun için kas gevşetici egzersizler tavsiye ediliyor. Bazen ofiste şöyle bir dakika kafanızı arkaya atıp gözlerinizi dinlendirirseniz kaşlarınızı çatmayı bıraktığınızı ve vücudunuzun bir nebze de olsa gevşediğini göreceksiniz. Zihinsel bir iş yapıyorsan o gün başarılı bir iş çıkarıp çıkarmadığını günün sonunda ne kadar yorgun olduğunla değil, ne kadar yorgun olmadığınla ölçmeni tavsiye ederim. Çünkü bir günün sonunda sinirlerin yorulduğu için huzursuzluk hissediyorsan o gün hem nicelik hem de nitelik yönünden verimsiz bir gün geçirmişsin demektir. dört. Elindekilerin değerini bil. Kimileri iş hayatında kendinden daha çok kazananlara veya daha yüksek pozisyonda olanlara bakar ve onları kıskanır. Kendinden daha iyi olana bakıp altındakileri görmemek ve elindekileri görmemek aslında insan doğasının bir parçasıdır ve geçmişten geleceğe ne değişecektir ne de değişmiştir. O zaman sana şöyle sorsam, gözlerini bir milyar dolara satar mıydın? Ya da iki bacağının değeri nedir? Çocukların, ailenin değeri ne kadar? Şimdi de sana soruyorum. Eğer tüm bu sahip olduklarına bir değer biçecek olsaydın, dünyanın bütün zenginleri gelse bunları satın almaya gücü yeter miydi? Sanmıyorum. O zaman bunların değerinin ne kadar farkındayız? Alman filozof Schopenhauer'ın dediği gibi sahip olduklarımızı çok az, sahip olamadıklarımızı hep düşünürüz. İngiliz yazar Logan Smith şöyle der. Hayatta ulaşılması gereken iki hedef bulunmaktadır. Birincisi isteneni elde etmek. İkincisi elde edilenden keyif almak. Sadece aklı başında olanlar bu ikinci hedefe ulaşabilirler. beş. Meyve veren ağaç taşlanır. Bilgili, hünerli, işinde başarılı olan kimseler kıskanılır, eleştirilir ve işlerini yapmaları zorlaştırılır. Yani pek çok kimse başarılı insanları kıskanarak onları kötü duruma sokmaya çalışır. Evet, ağaç ne kadar verimliyse onu taşlayanlar da o kadar haz duyarlar. Şunu aklından çıkarma. Çoğunlukla eleştirinin nedeni dikkat çekecek kadar büyük bir iş yapmış olmandır. Çok sayıda kişi kendisinden daha iyi eğitim görmüş veya daha başarılı insanları eleştirmeyi ve suçlamayı tercih eder. Alman filozof Schopenhauer şöyle der. Basit insanlar büyük insanların yanlışlıklarından ve kimi zaman yaptıkları akılsızca davranışlardan büyük keyif alırlar. Bu yüzden eğer haksız eleştiriler nedeniyle üzüntü duyuyorsan bu eleştirilerin aslında maskelenmiş bir övgü olduğunu aklından çıkarma. Unutma ki meyve veren ağaç taşlanır.